Evet, üç Mayıs iki bin yirmi beş Cumartesi günü Sağlık Eczanesi önündeyiz. Burada bir Gümüşalan köyünün damadı var. Bir tanıyalım bakayım kimmiş bu?
Ben Mürüs Gümüşalan köyünden yetim durmuşun damadıyım.
Yani yetimin damadı.
Evet.
Yetim durmuşsun, evet. An Çamdibi köyündesin de annen nerede?
Çamdibi köyünden.
Orhan hocam şimdi Mürüs'ten falan dedi. Anan bizim köyden mi?
Evet.
He, kimimiş?
Ulan beş.
Kim kim? A- annen kim kim?
E?
Annen nereli?
Babamın annesi Mürüslü.
Ha, baban anası.
Babaannem de.
Benim kendi annem köyden.
He, babaanne. Ha, bak kendi, kendi annesi değilmiş, baban.
Koca Mıstık'ın karısı.
He, nasıl oluyordu?
Koca Mıstık'ın karısı babamın anası.
He.
Elik mıstık, koca mıstık, kör mıstık. Üçü bacanağımış bunların.
Üçü bacanağın. E, aynı zamanda da Yurdanur Erdem'in de dünürü oluyor.
Buraya Rüştü'yü de tanıyor.
Bunu mu? Bu kimin oğlu? Kimin oğlu bu?
Baban Rüştü müydü?
Kadir.
Kadir, Kadir.
Kadir, Kadir.
Rüştü'nün Kadir'in oğlu Rüştü'nün.
Ha, Kadir, Kadir abi ya. Hanım kızın Kadir derlerdi.
He, hanım kızın. He, hanım kızın Kadir. Erbaa'da ikamet ediyorsun.
Evet.
Emeklisin.
Emekliyim, süpürge parası, emekli maaşı, hem arsa aldım hem iki kat ev yaptım.
He. Maşallah maşallah.
Hala da çalışıyorum. Yaş yetmiş beş.
yetmiş beş. Daha nice yıllara diyelim.
Devam. Mezara kadar devam.
He. Burada bir de koy bacanağın var senin. Ananası. Koy bacanağın, koy koy. Bacanaksın ya bununla.
Bacanağım.
Bacanak sayılıyor yani.
Virüs bacanağı.
Mürüs bacanağı.
Şimdi aslında sorsak yani Mürüse bacanağı mesela bunların
Yani çünkü o zaman babasının bacanağı, baba, babasının bacanağı mı oluyor, öyle mi oluyor?
Koy bacana.
Ha, koy bacanağı.
babalarıyla falan akrabalarımız olabilir.
Ha, koy bacanağı, koy koy. Şu, şu babaannesi de koy denmiş ya.
Bunların yani.
Koy bacana da bilmiyorum. Diğerini bilmiyorum. Akraba
He he. Öyle.
Bacanın
Kayseri'de de beraberdik bunlar.
Nerede?
Kayseri'de beraberdik.
Ne yaptınız Kayseri'de?
Kayseri'de çalıştım.
Kapıcıydık hani beraber.
O, o iki bacanak köydeydiniz.
Kapıcılık yaptım. Bastırma sucu çok yedim.
He.
Ha?
E, bastırma sucuk da satsaydın.
Yedik de çok yedim. Kulağım işitmiyor, bana fazla bir şey sorma.
Buradan buradan izleyenlerine bir şey diyor mu?
He?
İzleyenlerine bir şey diyor mu buradan?
İzleyenlere bir şey diyor mu diyor.
Selam ne diyeyim, ne diyeyim?
Herkese selam.
Herkese selam.
Kulak biraz ağır mı işitiyor?
Çok eşitiyim de, çok.
He, ne oldu kulağa? Bir tane doktora gitsene.
Ya, ya, evladımı daha da uyduruyor ben.
He?
Lafını konuşuyordu. O da
Doktora git de bir şey tak, alet tak kulağına böyle. O zaman duyarsın.
anam yok, babam yok, balam yok, yok oğlu yok.
He. Öyle. He, iyi, he, böyle de iyi.
Bir koca arı var.
Her şeyi duymazsın, iyi olur. <laughs> Öyle değil mi?
Evet, doğru.
Evet, e, Gümüşalan köyünden e, merhum Kadir Torun eşi Seher Torun'un cenazesindeyiz burada. Sağ ol, teşekkürler.
Tamam.